Başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayda.
Ben Asya. <laughs>
Bu coşkulu karşılama için ikinize de teşekkür ediyorum.
Birazdan böyle olacağız.
<laughs> Hayır, Marmelat'ta eğlence tam gaz devam ediyor.
Evet. Bugün balon şişirip onlara yüz çizeceğiz.
Evet, bu Ayda'nın en sevdiği ve Ayda şişirebilirse tabii. Başlayın şişirmeye.
Zor şişiriliyor.
Hop. <laughs> Tekrar tekrar. <laughs> O Ayda'nın yüzü kadar oldu. <laughs> Ayda bu konuda istikrarlı olarak başarılısın. Abla kocaman yaptı.
Pat falan diye.
<laughs>
Teyzem korkuyor bir de balon patlamasından.
Evet. Size bir sürprizim var. Geliyor.
Göremiyorum. Aa, aa.
Geliyor.
Pembe. Pembe.
Al pembeyi dur vereceğim bekle. Gitti. Pembe benden de gitti. Bunu ben şişirdim.
Ay ben onu kullanacağım ama.
Ama benimki kırmızı gözükmez ki bende o. O yüzden onu sen al.
Evet, pembe balon Ayda mı çizecek?
Evet, ben de kırmızıyla turuncuyu çizeceğim.
Ayda tam kıyafetlerine uygun almışsınız.
Aa evet. Şimdi. Hadi o zaman başlayalım.
Başlayın.
Çenemi çizdi mi?
Ben balonun üstü çizdi.
<laughs> Çizme.
<laughs>
Balonu çizeceksin, kendini değil.
Çizmiş ama. Bir şey olmaz, siliniyor.
Sana he demedim.
Bakalım nasıl çiziyorsunuz. Ayda karpuz dilimi yapıyor.
Hayır.
Ne yapacaksın kuşum?
Önce gözüksün diye şu çizgileri belirliyorum.
Arkadaşlarına yaparken anlat lütfen ki onlar da evde yaparken sen rehberlik etmiş olursun. Asya ablaları sen ne yapıyorsun bir bakalım.
Göz.
Uhu.
Ben balonun içine hiç girmek istemiyorum. Şunun göz bebeğindeki çizgiler daha küçük.
Ya. Evet.
<laughs> Göz bebeği de küçük.
Ayda'nın da çok mutlu bir yüzü oldu.
Bu ne? Sorabilir miyim?
Sorabilirsin, o Dişlerini yaptın mı?
Herkese merhaba, ben Ayda Çocuğum.
Çuçu mu?
Ne var, balonun arkasındayım.
Ah, seni fark etmemiştik. Biz gerçekten de onu balon konuşuyor sanmıştık. Ayda, mutlu balonunun kulakları yok, burnu yok, dişleri yok.
Mutluş. Mutluş gitme.
Mutluşa diş yapmaya ne dersin? Asya'nın yüzü. <laughs>
Bir de oraya tükürükleri de çizdim, gördün mü?
Evet. Bir yüzünüze tutun bakalım balonlarınızı. Ayda tut yüzüne.
Ayda tut yüzüne onları.
Altına da diğer balon <laughs> yapıştı.
Hadi Ayda.
Bir dakika.
Yüzüne tut Asya. Aydın'ın balon bana dönük değil. <laughs> Çok tatlı oldunuz.
Çok güzel olmuş ya.
<laughs>
Dur, ben babamdan Nurhan teyzemi korkutacağım.
Korkut gel. Şimdi kızlar, ikinci yüz çizme şeyine hazır mısınız?
Evet.
Şu benim. Siyah benim.
Bu ne biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Bu arada balonlardan garip sesler <laughs> çıkartıyorum ben burada.
Borcam.
Borcamdan. Hiç kendi yüzünüzü çizmeye çalıştınız mı?
Ben
Bir kere çok eskiden denemiştim.
O zaman sen biliyorsan bir yardım edelim.
Tamam.
abla.
Ama o olmaz, bu çıkmaz borcamla.
Evet, keçeli kalemimizi alıyoruz.
Tahta kalemimizle. O zaman Ayda ilk benim yüzüme çizsin. Ama benim yüzümü çizmeyi unutma yani. Başka saçma yüzler çizme. Bazen böyle yapan bir şey çiziyor.
Kapağını açmama yardım edin. Ver ucunu. Tut. Ah, başardık. Arkadaşlar siz de evde annenizin, babanızın, kardeşinizin böyle resmini çizebilirsiniz.
Gözlerimi çizdi.
Gözlerini çiz, evet. Gözlerin.
Görmüyorum ben şu an. İçeriden hiçbir kırmızılık gözükmüyor. Sadece Ayda'nın yanakları kızarmış. Senin elin kızarmış gibi gözüküyor.
Evet, sen fark etmiyorsun çünkü yüzüne çok yakın. <laughs> Sivilceni de yaptı.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Bakalım.
Ben burunsuz muyum?
Ay.
Ama çok tatlı olmamış mı?
Ver bakalım, dur. Belli olacak şekilde tutalım.
Sadece burnumu çizmemiş.
Heh, burada belli oluyor.
Sivilceleri de var.
<laughs> Şimdi tut bakalım. Sen de Ayda'yı çizeceksin. Önce onu temizleyelim. Birazdan geliyoruz. Evet, şimdi Ayda'nın yüzünü çizmeye hazır mıyız? Aydoş, sen
Evet.
Ben
Bu arada
tutabilir misin?
tutacağım.
tamam, bir dakika bir şey söyle.
Evet, şimdi Ayda'nın yüzünü çizmeye hazır mıyız?
Hazırız. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu bir uyarı. Eğer borcamın üstünde çizecekseniz böyle cam bir şeyin üstünde normal keçeli kalem kullanmayın. Böyle tahta kalemleri var. Silinebiliyor ıslak mendil sürdüğünüzde direkt siliniyor.
Evet. Bir de borcamı annenizle, büyüğünüzle beraber yapın. Belki kırılabilir.
Evet.
Tut bakalım.
Tut. Yanlardan mı?
Evet, pratik yolunu gösteriyor Aydoş'a.
<laughs> Şöyle tut. Biraz uzaktan tut. Şuradan.
Hayır, dümdüz olsun burnuşu. Ay, kaşlar.
Bak şimdi nasıl güzel yapacağım.
<laughs> Domuş burun oldu.
<laughs> Nasıl? Canavar Ayda. <laughs>
Ay da böyle mi? <laughs> Bakayım bir dakika. Şuraya doğru tutalım.
O beni öyle çizdi, ben de onu öyle çizdim.
<laughs> Ama çok korkunç olmuş.
Tamam gel gel seni çizeyim gel.
<laughs> Dur bir dakika.
Gel gel seni çizeyim. Bak böyle siliniyor.
Biz devam edelim. Silmeyi de göster ablası. Islak mendille. Çok rahat silindi.
Silindi.
Şimdi biz arkadaşlara hoşça kal diyelim.
Hemen. Görüşürüz.
Evde siz de bize eşlik edin. Kızlar öpücük atıyoruz.
Kolum boyadı.